Turgut Özal'ın hayatını kaybettiği gün GATA'da yaşananlara ilişkin notlar daha önce yayınlanmıştı. Bu notları o gün Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde nöbetçi amiri olan, şimdi profesör olan, o zamanki rütbesi e, tabip e, binbaşı, e, Profesör Doktor Mustafa Sarsılmaz kaleme almıştı. Profesör Doktor Sarsılmaz İzmir'de A Haber ekibinden Sefer Ayçe'nin konuğu. Sefer, söz sizde.
Can Okanar hemen Mustafa Sarsılmaz'a soruyoruz. Çünkü o gün nöbetçiydi, sizin de belirttiğiniz gibi. O gün neler yaşandı? Hoş geldiniz efendim yayınımıza. O gün nöbetçiydiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk. Evet.
Tam göreviniz neydi o gün?
Nöbetçi amiri olarak komutan adına nöbet tutmaktı.
Evet.
Ee, o gün bu şekilde rahmetli Özal'ın henüz check-up'a geleceğini bize bildirmişlerdi.
Hı hı.
Orta Asya'dan yeni dönmüştü. Bu anlamda biz de check-up hazırlıklarına girdik. Saat dokuzda olan bir meseleydi bu. Fakat gelmedi. on birde bir telefon aldık. İsmi Hamza olan bir komiser Hamza aradı. Dedi ki Özal dedi çok fenalaştı. Yolunu değiştirdik, Hacettepe'ye gidiyoruz. Bunu da
Neden efendim? Neden size getirilmesi gerekiyor? Neden Hacettepe'ye götürüldü? Sordunuz mu neden götürüyorsunuz diye?
onu şöyle izah ettiler o zaman. Çok fenalaştı, Hacettepe daha yakın dediler.
Hı.
Halbuki bu çok inandırıcı gelmedi bana. Yani Hacettepe yol üzerinde değil aslında, geliş yoluna göre trafik sıkışıklığı daha çok olan bir yer. Niçin Gülhane'den çevirdiler onu bile, bilemiyorum yani.
Hı hı. Sonrası getirildi.
Bize getirildiğinde geceleyin saat on, gece on on buçuk gibiydi.
Ne gördünüz efendim? Şüphe çeken bir durum var mıydı?
Artık vefat etmiş olarak geldi bize. E, şüpheli durum söz konusu olabilir düşüncesiyle bir anatomist olarak e, fiziki açıdan epey bir değerlendirmede bulundum ben.
Evet. Neler yaptınız?
E, mesela darbe var mı? Bir itekleme var mı? Bir yerden düşmüş mü? Bir kırık var mı? Söz konusu olan bir morartı var mı diye epey inceledim. Ama gördüğüm o ki e, hafif ekimozlar dışında, yani herhangi bir yere siz de yaslansanız uzun sürede morarma olur. Onun dışında herhangi bir darbe izine rastlayamadım.
Evet.
E, bu tabii ki e, bir efendim suikasta gitmiştir, bir zehirlenme olmuştur mantığı içinde olan insanları ferahlatmaz bu dediklerim. Bu sadece darbe olmadığını, bir itekleme, bir sıkıntı verme olmadığını gösteren belirtidir.
Siz bir vücuttan kan ya da başka bir e, kıl örneği aldınız mı efendim?
Biz tabii ki e, dediğim gibi ölüsüyle, mevtayla karşılaşmış olduk. O Hacettepe'de olması gereken bir işlem. E, Normal biz buna rutin diyoruz zaten. Hem kan alınması lazım, hem örneklerin alınması lazım, hem de otopsinin yapılması lazım.
Yapıldı mı efendim?
Benim bildiğim yapılmadı. Hem Hacettepe'de yapılmadı, hem de Gülhane'de yapılmadı.
Sordunuz mu efendim orada otopsi yapıldı mı Sayın Özal neden yapılmıyor diye o anlarda?
Yani biz bunu şöyle dile getirdik. Belki medyadan siz de takip etmişsinizdir. Can Dündar'ın programında bizzat Semra Özal'a ben sordum.
Evet.
Canlı yayında sordum. Yani otopsi istemediğiniz vurgulanıyor. Ailenin istemediğini beyan ediyorlar. Doğru mudur dedim. E, kükreyerek Semra Hanım dedi ki iftiradır dedi bu. Böyle bir şey dedi bize sorulmadı ve biz böyle bir şey demedik dedi. Şimdi gelelim ikinci kısmına. Hani dese böyle bir hüküm var mıdır meselesi. Bir devlet başkanı vefat ediyor. Siz otopsi yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Hiç aklımıza, hafsalamıza sığacak bir durum, tablo değil.
Siz kan aldınız mı efendim orada? Özel, ya da Özal'ın alınan kanı ne oldu?
İşte biz de dediğim gibi bize mevti olarak geldi.
Siz hiç kan örneği almadınız.
Tabii bizden kanla ilgimiz yok bizim.
Daha önce alındığını duydunuz mu?
Daha önce işte Hacettepe'de alındığını veya işlemlerin yapıldığını duyduk.
Ne oldu o kan?
Ee, onu da yine medyadan takip ettiğimize göre kayboldu deniyor.
Kayboldu.
Medya öyle diyor. Bilmiyoruz.
Siz sordunuz, araştırdınız mı efendim?
Yok, bizim sorma hakkımız yok. Ya muhatap değiliz biz. Ama bildiğimiz otopsi yapılmadığına dair net bir bilgi. Hem Hacettepe'de hem Gülhane'de otopsi yapılmadı.
Siz orada otopsi yapma göreviniz var mıydı efendim? Kesinlikle yani kimseye sormadı. Böyle bir göreviniz var mıydı?
Yok, öyle bir şey bizde yok görev olarak. Ama Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin kendine göre otopsi yapacak patologlardan, cerrahlardan oluşan ekibi var. Adli tıptan oluşan ekibi var. Bunlar bir emir doğrultusunda bunu yapacaklardı. Muhtemelen biz de gözlemci olarak bulunacaktık.
Yapılmadı mı?
Yapılmadı.
Sordunuz mu hiç?
Sorduk. Bizde yok.
Ne dendi?
Yani nedenini kimse açıklamıyor ama yani bize denilen aile istemedi.
Ne dendi? Sizlere ne dendi orada?
Aile istemediğinin kanaatiyle ben Can Dündar'ın programında bunu canlı sordum.
Hiç yazılı örnekler, raporlar gördünüz mü efendim o günkü alınan?
Yok, görmedim onu. Ee, bizim işleyiş nöbetçi amirliğinin vazifesi o gün oraya teşrif edecek devlet büyüklerini komutan adına karşılamaktır.
Siz nöbetçisiniz çünkü o gün. Yani bilgileri hiç gördünüz mü? Merak ettiniz mi daha sonra?
Yok. Bilgi noktasında e, Cumhurbaşkanı'na özel bir zaten şeyimiz var. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin takibi var. Ve bu nöbetçi amirlerine verilmez. Bu normalde e, komutanlık bünyesinde özel olarak tutulur. Takibi doğrultusunda, yapılan işlemler doğrultusunda o bir bilgidir. O bilgiyi bizimle paylaşmazlar.
Vücutta darbe olmaması.
Ölümün normal olduğunu gösterir mi size göre efendim?
Yani ben de, demin de dediğim gibi itekleme, efendim yumruklama, vurma, kırma gibi bir olay olmadığını sadece beyan etmiş oluyorum ama ölümü esrarengizliğini benim adıma da koruyor ve bu noktadan e, otopsi yapılmasını isteyenlerdenim. Niçin yapılmadı diye soranlardanım.
O günlerde de sordunuz mu başka kimselere hiç o gün geçtikten sonra?
Tabii sorduk. Evet. İşte aile istemiyor tarzında bir yaklaşım oldu. Evet. Ama ailenin istemediği diye bir şey olmadığını gördüm.
Evet.
Tahnitle karıştırdılar. Tahnit e, Korkut Özal'la bizim de bir muhataplığımız olmuştu o günün şartlarında. E, tahnit yani kanını alıyorsunuz, yerine formaldehit veriyorsunuz. O şeyin, cesedin kokmasını, bozuşmasını önlüyor. Bu anlamda biz bu yapılan işleme tahnit diyoruz. O günün şartlarında tahnidi bizim yapmamız gereken tahnidi istememişlerdi. Sadece yani Korkut Özal o manada istememişti. Sadece istedikleri yani vücudun bütünlüğü bozulmasın, yaralanmasın böyle demişlerdi. Biz de onun için kısmi tahnit yaptık.
O gün nöbetçiydiniz. Şüpheli bir durum gördünüz mü? Sezinlediniz mi efendim? O ortam nasıl bir ortamdı? Yani şüpheli bir şey gördünüz mü? Otopsi yapılmıyor, aile istemiyor.
Yani o andaki bir şüpheli durumdan çok şoke olmuş bir vaziyetteydik. Çünkü saat on buçuk on bir gibi geceleyin vefat etmiş bir cumhurbaşkanı geldi. Ee, bizim tahnit yaptığımız gün pazartesi günüdür. Yani o dediğimiz cumartesi günüydü. Üzerinden pazar geçti. Pazartesi günü de biz tekrar defin işlemleri için katafalka kaldırılması için formaldehit enjekte ettik. İmam.
Formaldehit nedir efendim tam olarak?
Formaldehit içinde alkol oranının yüksek olduğu, bozuşmayı önleyen bir alkol maddesidir. Yani kısaca böyle tabir edebiliriz. Formik asitten meydana gelir. İçinde asit var.
Yani kısaca size göre yine bir şüphe var mı?
Ben şüphelendim çünkü bir hayırlı insandı. Devlet büyüğü olarak Orta Asya'dan hızla gelmiş ve arkasından hızlıca vefat etmişti. Ve ondan sonra sanki kaçırılır gibi oradan oraya, oradan oraya götürüldü ve bir anda da olay bitti. Ve bunu sık sık da söylüyorum. O günkü şartlardaki komutanımız Ömer Şarlan'ın güzel iki tane ifadesini altını çizerek söylüyorum. Birincisi, böyle bir devlet başkanı vefat ettiğinde niçin Diyanet İşleri Başkanı'na haber vermedik dedi. Yani normal bir şekilde bir imam buldular orada. E, ikincisi de niçin videoya almadı?
Yani her şey hızlı mı gidiyordu?
Her şey hızlı. Bir videoya kayıt altına bile alınmadı. Bu bile önemli göstergeler.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınıza katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Can Okunan Mustafa Sarsılmaz'dan önemli açıklamalar aldık. Sözü tekrar şimdi size bırakıyorum.
İzmir'de yürütülen askeri casusluk iddialarıyla ilgili soruşturma kapsamında Ankara'da birçok adreste arama yapılıyor. En yeni bilgileri Rüya Akkuş'tan alıyoruz.
Evet Can Okanar, soruşturma aslında İzmir'de fuhuş operasyon olarak başlamıştı ve soruşturmanın ikinci dalgasında bir turizmcinin evinde müstehcen görüntülerin yer aldığı bazı C D'lere ulaşılmış ve hayat kadınları yoluyla askeri bilgilerin sızdırıldığı iddia edilmişti. Ve bu kapsamda üçüncü, dördüncü dalgalar yapılmış. Ankara'da da bazı askerler gözaltına alınmıştı ancak bitmedi. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı bir kez daha düğmeye bastı ve beşinci dalga kapsamında on altı ilde elli bir kişi hakkında arama ve gözaltı kararı verdi. Bu elli bir adresin yirmi adresi Ankara'da, on dört kişi hakkında da gözaltı kararı bulunuyor. Sabah saatlerinde Ankara Adliyesi'nden yedi özel yetkili savcılığa ayrıldı. Onların arasında yirmi sekiz Şubat savcısı Mustafa Bilgili, Cemil Tuğtekin, Hakan Yüksel ve Yıldırım Bayyurt'ta bulunuyordu. Yine buradan Genel Komut, Genelkurmay'ın